Arkadaşlar merhaba, motosiklet seramik kaplama uygulamamız. Gördüğünüz gibi motorumuz Honda CBR 600R, 650R. Motorumuzdan, yani bu motordan daha önce yapmıştık ve Instagram hesabımızda reklam vermiştik. Aynısından tekrardan geldi. Tekrardan yapmak nasip oldu. Şimdi motorumuzun seramik kaplama uygulamasına geçeceğiz. Daha sonra motor sahibimizin görüşlerini alıp videomuza son vereceğiz. Öncelikle ürünümüzü de tanıtalım. C9 Plus ürünü. Motorumuza Plus uygulaması yapacağız. Bu motorlar için fiyatımız 250 TL'dir. Şimdi dediğim gibi ufak bir alanı yapacağız. Ondan sonra motor sahibimizin görüşlerini alacağız. Uygulamaya başlıyoruz şimdi. Evet. Uygulamamız bu şekilde devam ediyor. Daha sonra depomuzun yan kısımlarında kafa grenajı, yan grenajlar, kuyruk grenajı ve çamurluğu yaparak uygulamaya son vereceğiz. Şimdi motor sahibi dostumuzu da yanımıza alalım. Hoş geldin.
Merhaba.
Merhaba. İsim?
Timur.
Timur, hoş geldin. Nereden geldin?
Beylikdüzü'nden.
Beylikdüzü'nden geldin. Bize herhalde Instagram'daki reklamdan ulaşmıştın.
Evet, Instagram'daki sayfanızı takip ediyordum ben.
Eyvallah.
Benim motorumun aynısından burada seramik uyguladığınızı gördüm.
Aynen, tesadüf oldu o da.
Ben de gelip size motorumu yaptırmak istedim.
Eyvallah. Şimdi peki geldiğinde motorun detaylı bir şekilde yıkandı.
Evet.
Pastacılar uygulamamızı da izledim baştan sona.
Evet. Evet.
Şimdi uygulamamızı gördüm.
Evet.
Senden de birkaç kelam alalım yaptığımız işlerle alakalı. Video izleyecek arkadaşlar referans olsun.
Evet. Yani burası çok güzel bir yer bence. Temiz, düzgün. Yapılan iş profesyonelce yapılıyor. Bu da zaten benim en çok istediğim şey. Yani bir motorcunun istediği bir şey.
Eyvallah.
İşinin, motorunun profesyonel ellerde yapılması.
Eyvallah.
Bu benim için yeterli. En büyük etken bu zaten.
Teşekkür ederim. Tavsiye ediyor musun?
Tabii ki tavsiye ediyorum arkadaşlar.
Eyvallah. Çok sağ ol. Teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Arkadaşlar güzel yorumlar devam ediyor. Gördüğünüz gibi sağ olsun reklamlarımızdan gelen arkadaşlarımız çok oldu bu ara. Timur da bunlardan bir tanesi ve yaptığımız işi de tavsiye etti. Şimdi motorumuzun bittikten sonra resimlerini ve videomuzu çekiyoruz. Resimlerini de çekeceğiz. Resim ve videoları Facebook'ta Motosiklet Seramik Kaplama Detaylı Temizlik sayfamızda, Instagram'da Motorcycle Wax İstanbul sayfamızda, YouTube'da da Motosiklet Seramik Kaplama ya da Uğur Tüzüner sayfamızda paylaşacağız. İzleyebilir, inceleyebilirsiniz. Keyifli seyirler, hoşça kalın, kendinize iyi bakın.